Bu da ne böyle? Aman tanrım. Göbeğim kocaman olmuş. Niye böyle olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Hemen doktora gitmeliyim. Sanırım karnımda bir şeyler var. Ha? Ben niye bu kadar hızlıyım ya? <laughs> İçimde bir şeyler oluyor. Bir şeyler kıpır kıpır. Acaba ne ki? Ne olmuş olabilir ki göbeğime? Bakar mısınız? Göbeğim kocaman oldu. İnşallah göbeğimde kötü bir şey yoktur. Hemen doktora girelim bakalım. Doktor, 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 doktor. Ah, yerimde duramıyorum. Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Doktor, doktor, doktor. Doktor nerede ya? Doktor nerede? Karnımda bir şeyler kıpır kıpır ediyor. Hey doktor, burada mısınız?
Yavaş ol hanımefendi. Bu ne telaş, bu ne acele. Yavaş, burası kadın doğum.
Ha? Aa, benim göbeğimin aynısı. Benim göbeğim gibi bu kadının karnı da. Ama benimkisi daha şiş. Niye ki acaba?
Ay merhaba tatlım. Yoksa doğumun mu yaklaştı? Gel bakalım uzan şöyle bakalım bebeklerine.
Bebeklerime mi? İyi de benim bebeklerim yok ki.
<laughs> Ay tatlım ya, sorun değil. Annelik böyle bir şey. İlk başlarda kabul edemiyorsun.
Nasıl ya? Tamam, uzanayım ben o zaman. Siz bakın karnımda ne var ne yok.
Ay hadi tatlım bakalım şu ikizlere.
İkiz mi? Yok daha neler canım. Bir de ikiz bebeklerim mi olacak? <laughs> Güleyim de başıma gelsin.
Aha tatlım. Evet tam iki tane. Birisi erkek, birisi de kız. Ay tatlım birazcık tam uzanır mısın? Tam göremiyorum bebekleri, kız mı erkek mi?
İşte uzandım. Karnımda kötü bir şey yok değil mi doktor hanım?
Aa, bakıyorum tatlım. Ay kalp atış seslerini duyuyor musun? Bak tık tık. Ay ay gerçekten çok heyecanlı.
Doktor hanım, ben hamile değilim diyorum size, inanmıyor musunuz? Bu imkansız.
Ah, bu çocuklarda bir gariplik var. Bir saniye canım, test yapmam gerek sana. Hemencik şuradan iğnelerimi bir şeylerimi alayım bakalım.
İğnelerim bir şeylerim derken neler alıyorsunuz doktor hanım?
Bir saniye tatlım, hemen geliyorum. Bu bebekler birazcık garip görünüyor. Acaba bu bebeklerde ne olabilir?
Hı? Bebeklerde garip. Bir saniye ya, ben hamile miyim şimdi?
Evet tatlım, lütfen bekler misin? Dayan, canın acımayacak.
Bu nasıl olabilir ya? Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Hamileymişim. İyi de bu imkansız. Ben evli bile değilim.
Evet, dayan bakalım, dişini sık, bir tane kan testi yapacağım şimdi sana.
Oo, canım acıdı doktor hanım. Of, canım çok acıdı ya.
Tamam tatlım. Evet, şimdilik istirahat edebilirsin. Eve gidip birazcık dinlenmeni tavsiye ediyorum. Sonuçların yarın öğlen çıkacaktır. Hoşça kal.
Yarın öğlen mi? Tamam doktor hanım, teşekkür ederim. Hoppa! Oh be, sonunda kalktım. Kötü bir şey yok değil mi doktor hanım?
Tatlım bebekler birazcık garip görünüyor. Ama merak etme. En gereken her şeyi yapacağım sana.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben yarın öğlen tekrar geleceğim.
Bu nasıl olabilir ya? Nasıl hamile olabilirim? Gerçekten çok garip. Hem de ikiz bebeğim var. Neyse şimdi gidelim bu haberi o zaman Kerem komisere verelim. Hadi çabuk koşun bakalım. Bugün günlerden ne? Çarşamba. Bugün çarşamba mı? Yoksa perşembe mi? Bugün günlerden perşembe. Evet. Perşembe ise kesin Kerem komiser izindir. O zaman hemen gidelim bakalım Kerem komiserin evinde. Ona bu güzel haberi verelim. Bakalım o duyunca ne yapacak? Ah, çok yoruldum ya. Ay bir anda aşırı yoruldum. Arabaya binip mi gitseydim? Neyse az kaldı. Gideyim şöyle birazcık dinlene dinlene. Şurada birazcık sanırım dinleneceğim. Gerçekten çok yoruldum şu anda. Tamam bu kadar dinlendim yeter. Artık yola devam edebilirim. Kerem komiser, Kerem komiser. Mutfaktan gireyim. Sanırım burada tadilat var. Hey Kerem komiser, ne haber, ne yapıyorsun? Oo, bu kokular da ne böyle ya? Oo, mis gibi. Vay be, tavuk, donutlar, çorba, sosisli, tavuk, tavuk, pizza, çorba. Ben de yiyebilir miyim?
Oh Berca, sana ne oldu? Göbeğinin haline iyi misin?
Aslında ben de onu söylemeye gelmiştim. Gel bir oturalım, ilk önce birazcık yemek yiyelim. Karnım gerçekten çok acıktı. Şunları da yesem ya.
Hey yavaş yavaş, bana yemek bırakmadın ya.
Aa, karnım. Oo, ne yapıyorsun, görmüyor musun ya? Karnım şişti. Demek ki hamileyimdir.
Ha? Hamile mi? Nasıl ya? Sen evlendin mi?
Hayır, evlenmedim. Ben de bilmiyorum. Anlamadım yani. Niye böyle bir şey oldu hiçbir bilgim yok. Doktora gittim ve bana ikiz bebeklerimin olduğunu söyledi.
Ha? Nasıl ya? Böyle bir şey imkansız.
Evet, bence de imkansız. Ama gerçekten hamileymişim.
Oh, peki emin misin ne zaman doğacak bebeklerimiz?
Bebeklerimiz mi? Nasıl yani? Bunlar sadece benim bebeklerim aslında.
Benim de olsun ya. İki tane, biri senin biri benim.
Aslında bebeklerde bir gariplik varmış. Bir sıkıntısı varmış yani. Ne sıkıntısı olduğunu bilmiyorum. Yarın test sonuçlarını almaya gideceğim.
Ben de geleyim ben de. Belki kötü bir şey vardır.
Evet, kötü bir şey olabilir. O yüzden canım çok sıkkın.
Sen merak etme. Ben senin her zaman yanındayım canım arkadaşım.
Ah, teşekkür ederim Kerem komiser. Çok sağ ol. O zaman yemek de yediğime göre yarın görüşmek üzere. Öğlen 1 gibi hastanede buluşalım.
Tamamdır. Hadi görüşürüz. Dikkat et, bir şey olursa beni ara.
Tabii ki de ararım bir şey olursa. Oley be, Kerem komiser yanımda olacak. Tek başıma kalmadım. Şimdi gideyim de evde birazcık dinleneyim. Yarın da test sonuçlarını almaya gideceğim. Hadi bakalım, sizler de lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Günaydın canım arkadaşlarım. Hadi bakalım. Doktor saati geldi. Artık gidelim de doktordan test sonuçlarımızı alalım. Oo, of karnım. Ne oluyor ya? Çok ağrıyor karnım. Tamam, dikkatli ve yavaş bir şekilde gitmem gerek. Merdivenleri de dikkatli bir şekilde ineyim. Evet, işte inebildim. Ha?
Aa, Kerem komiser.
Hey Berca, iyi misin? Gel seni arabaya bindireyim de götüreyim hastaneye.
Ya Kerem komiser çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. O zaman hop bindim. Artık gidebiliriz. Bu ne kadar tatlış bir araba böyle ya. Şuna bakın çok tatlıymış.
Teşekkür ederim. Öyle iş için almıştım. Beğendiysen de mutlu bana.
Evet çok beğendim. Çok tatlı duruyor. Oo, karnım nasıl ağrıyor ya. Anlatamam. Niye böyle oldu hiçbir fikrim yok.
Hadi gel bakalım. Doktor nerede?
İkinci yok. Üçüncü katta doktor. Evet. Yukarı kata çıkalım. Evet buradaydı buradaydı. Doktor, doktor, doktor. Günaydın. Benim karnımda çok büyük bir ağrı var.
Tatlım, sana çok mucizevi bir haberimiz var bizim de.
Ha? Mucizevi mi? Nasıl yani? Ne varmış? Hamile değilim değil mi?
Hayır tatlım, ikiz bebeğin oluyor ve bu bebekler özel bir bebek. Sonic DNA'sı bulaşmış.
Ha? Sonic DNA'sı mı? Nasıl yani?
Bebeklerinin Sonic bebekleri olacak.
Aa, Sonic bebekler mi? Aslında bu birazcık korkutucu.
Oh, Sonic bebeklerimiz oluyor. Yaşasın, yaşasın. Teşekkürler doktor. Herkese haberini vereceğim. Ben geliyorum Berca.
Kerem komiser. Eyvah. Bu işler işte şimdi birbirine girdi. İyi de ben Sonic bebeklere bakamam ki. Onlar çok hızlı olur şimdi.
Tatlım bakarsın ya, özel bebek diyorum. Senin yerinde olmayı kaç milyon tane kadın isterdi şimdiye.
Tamam o zaman. Zaten karnım da çok ağrıyor. Siz bir bakar mısınız? Bebeklerim ne zaman doğacak?
İstiyorsan erken doğuma bile alabiliriz. Çünkü bebekler çok hızlı gelişiyor.
Tamamdır. Olur. O zaman hemen doğurayım da gitsin bitsin.
Evet tatlım, hadi o zaman gözlerini kapat da doğumhaneyi hazırlayalım.
Tamamdır. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez. Ha? Oldu mu bebeklerim?
Ay tatlım, fırladılar resmen. Bu bebekler çok hızlı.
Ha? Bu ne böyle? Bunlar benim bebeğim mi? Biri pembe biri de mavi. Bu ne ya? Ne kadar çirkin bir şey bunlar. Göremiyorum bile.
Anne, anne, anne.
Anne mi? Ay, durun ya durun, başım döndü. Bu ne böyle?
Anne, anne, anne.
Hey hey çocuklar. Gelin, nereye gidiyorsunuz? Neredeler? Hop. Hey çocuklar durun durun, beni bekleyin. İnşallah dışarıya kaçmazlar. Kapa kapa kapıları kapa. Hayır. Oo, ben bu bebeklerle nasıl başa çıkacağım? Hey çocuklarım. Gelin hadi eve gidiyoruz. Of gerçekten çok sinir bozucu. Ben bunlara nasıl bakacağım böyle ya? Hey çocuklar. Nereye gittik ya? Başlarına da kesin bir şey gelir bunların. Gideyim de bakayım neredeler. Hey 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 çocuklar durun bakalım. Hey size diyorum. Dursanız artık be.
Anne, anne,
Of! Ne yapacağım gerçekten hiç bilmiyorum. Kerem komiser nereye kayboldu onu da göremiyorum. En iyisi eve gideyim de çocukları çikolatayla kandırmaya çalışayım. Bakayım çikolatayla eve gelecekler mi? Meyve de var. Şuradan çikolata da alayım. İşte çikolatalarım var. Pasta alalım. Bir de kurabiye alalım. Tamam, bu onlara yeter. Şimdi gidelim bakalım çocuklar ne yapıyor? Hey Sonic'ler! Hey kız, kız bebek Sonic. Herhalde diğeri de bebek Sonic olur. Hey erkek bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Gelin bakalım buraya. Neredesiniz? Hey çocuklar, gelin bakın pasta. Size çikolata ve pasta vereceğim. Ha? Nereye gitti ya? Hepsini yedi bunlar. Hey çocuklar, hadi gelin eve artık. Bakın kurabiye. Şöyle eve doğru kurabiye koyarsam eve girerler bence. Hop şöyle koyalım bakalım. Evet, evin girişine koydum. Buraya gelmiyorlar. Heh, hadi çocuklar geçin bakalım içeri. İşte kilitledim sizi. Oley. Hey durun durun. Ne oluyor ya, fıldır fıldırlar. Allah'ım ben bu çocuklara nasıl bakacağım? En iyisi gideyim de. Ay kapıyı açık unuttum. Hop tamamdır. Gideyim de Kerem komisere haber vereyim. <gasps> Balkondan falan çıkmasın bunlar. Eyvah. Hey çocuklar tamam tamam gelin gelin. Açtım kapıyı, çıkın dışarıya çıkın. Şimdi bunlar camdan da aşağı atlar. Ya yeter be. Vallahi yeter, başım şişti. Gidip Kerem komisere haber vereceğim. Hey Kerem komiser, evde misin? Evde misin? Eyvah! O ses de neydi? Bir şey oldu, bir şey oldu. Kerem komiser burada mısın?
Olamaz. Berca, çocuklarımıza nasıl sahip çıkmazsın? Görmüyor musun, çocuğumuza araba çarptı.
Siz misiniz bunun annesi ve babası? Bu çocuklara niye sahip çıkmıyorsunuz?
Ne diyorsun ya? Hayır! Erkek bebek Sonic. Oğlum, oğlum. Olamaz Kerem komiser. Hemen onu hastaneye götürmeliyiz.
Size bunun hesabını soracağım. Şikayetçi olacağım. Arabam gitti.
Seni zengin züppe. Git bakalım buradan. Çabuk hastaneye gidelim Kerem komiser, çabuk. Ben sana demedim mi kız bebek Sonic yanımdan ayrılmayın diye.
Kardeşim, kardeşim öldü.
Hayır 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 hayır. Hayır, hiçbir şey yok kardeşinde. Çabuk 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 çabuk. Doktor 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 doktor. Koş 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 koş. Doktor doktor hanım, doktor bey. Çocuğumuz en üst kata çıkacağız, en üst kata çıkacağız. Gelin Kerem komiser en üst kata. Doktor hanım, doktor bey. Çocuğumuz araba çarptı.
Ay, ne diyorsun ya? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Doktor, çocuğumuzu lütfen iyileştirin. Buyurun, onu size emanet ediyorum.
Oğlum inşallah bir şey olmaz sana. Doktor hanım lütfen ona iyi bakın.
Tamamdır. O iş bizde. Merak etmeyin. Lütfen dışarıda bekleyin.
Teşekkür ederiz. Gelin bakalım dışarıda onu bekleyeceğiz. Ben demiştim sana kız bebek Sonic sözümü dinleyin diye.
Kardeşim öldü, öldü.
Hayır kızım, ölmedi. Lütfen usludur bakalım. Sana da bir şey olmasın. <laughs>
İnşallah bebek Sonic oğluma hiçbir şey olmaz.
İnşallah oğluma bir şey olmaz. Yoksa var ya o zengin züppeyi ellerimle.
Tamam sakin ol Kerem komiser. Bir bakalım. Bence var ya kesin iyileştir doktorlar.
Ay, ay nasıl yapacağımı bilmiyorum doktor bey. Şey girmeseniz olur mu? Çünkü durum gerçekten çok ciddi.
Tamam biraz daha bekleyelim o halde. Durum ciddi middi diyorlar. İnşallah durum ciddi değildir.
Hayır hayır, durum ciddi derken iyileşecek yani o anlamda diyorlar, öyle değil mi?
Evet öyle öyle. Gelin oturun siz buraya bakalım. Sen de otur kız bebek Sonic. Sözümü dinleyin bakalım.
Buradaki ilaçları iyileştirir miydi acaba bebek Sonic?
Kerem komiser otur tamam şu anda düşünemiyorsun. İyileşecek bebeğimiz merak etme.
Aa, yerimde duramıyorum ya, ne yapacağız, ne yapacağız?
Hey! Kız bebek Sonic dur dedik sana dur bakalım.
Evet kızım, sen bağırıyorsundur. Bak görmüyor musun? Kardeşle araba çarptı.
Olmuyor böyle bir daha bakacağım. İyileşti mi doktor hanım doktor bey?
Ay çok üzgün olduğumu belirtmek istiyorum ama ne yazık ki. Yani
İyileşti değil mi? İyileşti bebeğim.
maalesef onu kurtaramadık.
Hayır! Hayır! Hayır bebek Sonic. Oğlum oğlum lütfen hayır. Lütfen bir şey olmasın ona.
Aa, oğlum, oğlum. Aa, gitme, bizi bırakma.
Lütfen iyileşsin. Canım arkadaşlarım. Eğer bebek Sonic'i iyileştirmek istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.